Merhabalar, iyi akşamlar herkese. Sesimin tam geldiğini düşünüyorum. Ben hocamı çağırırken kısaca başlamak istiyorum. Hızlı bir şekilde ben psikoloji son sınıf öğrencisi Yaren, yaklaşık 1-1,5 yıldır PsikoTerapist Antalya ailesinde stajyer olarak görev alıyorum. Bugün Şeyma Kacar hocamızla overthinking konusu hakkında konuşuyor olacağız. Hocamız gelene kadar da ben böyle kısaca size psikoterapisten bahsetmek istiyorum. Kliniğimiz yaklaşık 10 yıldır İstanbul'da, 5 yıldır da Antalya'da olmak üzere iki şubemizde aktif olarak eğitim ve psikoterapi desteği sağlamaya devam ediyor aslına bakarsanız. Bireysel, çift, çocuk, ergen, yetişkin alanlarında, cinsel alanlarında psikoterapi desteği vermeye devam ediyoruz diyebilirim. Ayrıca bunlara ek olarak da meslektaşlarımıza ve öğrencilerimize psikoterapi ve test eğitimleri de sağlıyoruz diyebilirim. Bu sırada hocamı da davet ediyor olacağım. Merhaba hocam.
Evet.
Hocam sesiniz hiç gelmedi ama benimki geliyor mu acaba?
<clears throat> Seninki geliyor Yaren.
Tamamdır. Şu an ben de duyabiliyorum. Herhangi bir sıkıntı yok gibi hissediyorum. Ben kısaca kliniğimiz ve kendimden bahsettim. Dilerseniz siz de kısaca kendinizden bahsedebilirsiniz. Daha sonrasında başlayabiliriz.
Tamam. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben psikolog Şeyma Kacar. Psikoloji lisansı mezunuyum. Yaklaşık 2 yıldan beri de PsikoTerapist Eğitim ve Danışmanlık Merkezi'nde aktif olarak psikolog olarak çalışıyorum. Çalışma alanım genellikle ergenlerle ve yetişkinlerle şu anda. Ekol olarak da bilişsel davranış terapi ekolüyle aslında danışanlarımı görmeye devam ediyorum. Bugün de sizlerle her şeyi aşırı düşünmek, yani overthinking hakkında aslında konuşuyor olacağız. Hala katılan kişiler var ama öncelikle bir ses kontrolü de yapalım. Sesimiz ve görüntümüz net bir şekilde geliyor mu? Bir geri dönüş sağlarsanız çok seviniriz. Ona göre hemen başlayalım istiyorum ben de.
Sanırım ses ve görüntü gidiyor. Herhangi bir geri dönüş gelmedi.
Ne?
Tamamdır.
O zaman ben genel bir şey olması adına da başlamak istiyorum sormaya. Overthinking nedir? Böyle bir giriş yapabiliriz.
Tabii Yaren. Öncelikle hepimizin aslında hayatımızda bazı dönemlerinde kendimizi normal şekilde düşüncelere dalmışken bulabiliyoruz. Genellikle önemli bir konuda karar vermek, yapacağımız seçimlerimizin hayatımıza ne gibi etkileri olacağı üzerine uzun süreler boyunca düşünmemiz çok da anormal bir durum değil. Örneğin okuyacağımız üniversiteyi veya tercih edeceğimiz bölümü seçerken veya romantik bir partnerinizle evlenip evlenmeyeceğinize karar vermeye çalışırken ya da diyelim ki şehir veya ülke değiştirmeyi düşünüyorsunuz. Yani bir ihtimalini değerlendirirken aslında karar vermemiz gereken büyük bir kararla karşı karşıyayken normalde olduğundan daha sık düşüncelerimizin arasında kaybolmamız oldukça normal bir durum olarak karşılaşılıyor. Bu senaryolarda aslında olağan olan kısım düşünce sıklığımızın sık ve yoğun bir şekilde düşünmemiz oldukça aslında normal. Hatta kimi zaman belki de faydalı da diyebiliriz. Çünkü alınacak büyük bir kararın tabii ki de olumlu veya olumsuz büyük sonuçları da olabilir. Bu yüzden alacağımız bu karar belki de hayatımızın pek çok dinamikini tamamen değiştirebilir. O yüzden alacağımız kararı sık olmak bizler için oldukça normal. Bununla birlikte aslında düşünme eyleminin sıklığı ve yoğunluğu kimi zaman alınması gereken önemli bir karara dair olmayabilir. Bazen neredeyse her düşüncenin zihnimizde tekrar tekrar dolaştığını ve zihnimizde bu düşünceleri adeta geviş getirdiğini, yani tekrar tekrar sık sık edebiliriz. Bu noktada aslında overthinking dediğimiz, yani aşırı düşünme kavramından da söz ediyoruz. Aşırı düşünme nedir diyecek olursak ve bunu toparlayacak olursak, belirli bir konu veya durum hakkında çok fazla düşünmeyi, bu düşünceyi uzun süre analiz etmeyi, ilk bakışta düşünme eyleminin nasıl ve neden zararlı olabileceğini tahmin edemeyebiliriz. Deriz ki hatta ne de olsa her şeyi aşırı düşünmek, onu her açıdan analiz etmek noktasında faydalı olabilir şeklinde düşün. Lakin öte yandan bir konu veya durum hakkında çok fazla düşündüğümüzde zihnimizi başka herhangi bir şeye odaklamakta da zorluk yaşadığımız noktaya gelebiliriz. O yüzden aşırı düşünmek dediğimiz kavram kişilerde kaygı ve stresi artırabilir bir durum haline gelebilir ve genellikle negatif bir döngüye de yol açabilir. Çünkü kişi sürekli olumlu veya en kötü senaryoları düşünerek kendini endişeli hissedebilir. Bu durumda da kişinin zihinsel sağlığı, yaşam karar verme becerileri, hatta içinde bulunduğu ilişkileri de olumsuz yönde etkileyebilir.
Peki aşırı düşünmenin nedenleri nelerdir? Neden çok fazla düşünüyoruz?
Aslında doğamız gereği insanın belirsizliğe karşı pek fazla yoktur. Gelecekle alakalı da yeterince net bir şekilde belirli olmayan durumlarda bizler de kaygı. Aynı zamanda bu belirsizlik durumu da insanların olaylar hakkında kontrol algısında aslında bir takım etkilere sebep olabilir. Yani aşırı düşünmenin kontrol algısıyla yakından ilgili olduğu hocalar tarafından aslında düşünülmektedir. Lakin aşırı düşünmenin aslında birçok nedeni de olabilir. Birkaç nedenden bahsedecek olursak aslında kişi stres, saygı, depresyon veya travma gibi duygusal bozuklukları var ise aşırı düşünme burada aslında etkili bir faktör olarak ortaya çıkıyor. Bununla birlikte mükemmeliyetçi kişilikler, yani bu tarz mükemmeliyeti taşıyan kontrol durumlar hakkında sürekli aslında düşünme eğilimi içerisinde bulunmaktadırlar. Bununla birlikte geçmişte kötü bir tecrübe yaşayan kişiler daha çok travmatik deriz. Biz bunlara gelecekte de benzer bir durumla karşılaşacakları zaman tekrar aynı şeyleri yaşamaktan korktukları için aslında aşırı düşünmeye başlayabilirler. Ve uyarıcı niteliği taşıyanlar hakkında da düşün. Zihinsel uyarıları da tetikleyerek aşırı düşünmeye neden olabilir. Şimdi diyoruz ki şöyle bir soru gelmiş. Hemen ilerisinde bahsedeceğiz. Sanıyorum Ömer Bey. Evet, neden engel oluruz? Onları da ele alacağız. Şimdi neden çok fazla düşünüyoruz? Onu ele almak istiyorum. Aslında düşünmek beynimizin oldukça normal, bu bir sürece bağlı. Hatta hiçbir şey düşünmemek de düşünmemenin imkansızlığına dair de aslında araştırmalar ve görüşler de aslında yapılmış. Yani hem çok düşünmek hem de hiçbir şeyi düşünmemek aslında oldukça araştırmalarda yer alan konulardan biri. Ancak şimdiki zamanda kalmayı başaramıyorsak ve daha çok geleceğe ya da geçmişte yaşanan olaylar hakkında çok fazla düşünüyorsak bu bize ileriki zamanlarımızda psikolojik sorunların temelini atmış oluyor.
Tamamdır. Peki aşırı düşünmek bir psikolojik sorun mudur?
Aslında aşırı düşünmek direkt yani kendi başına psikolojik veya psikiyatrik bir bozukluk arasında yer almıyor. Fakat pek çok psikolojik sorun için risk faktörü de taşıyor kendisi. Hatta yapılan çalışmalara göre aşırı düşünmenin depresyonda, kaygıda ve travma sonrası ile ilişkili olduğu da aslında araştırmalarda göstermiştir. Yani aslında bu durumun ikili yönlü bir içerisinde olduğunu da söyleyebiliriz.
Pekala. Overthinking'in belirtileri nelerdir?
Şöyle ki aslında belirtiler nelerdir diye soracak olursak, şöyle ki aslında sürekli olarak geçmişte yaşanan pişmanlıkları ve geçmişte yaşanan olayları sık sık düşünmeye örnek verebiliriz. Bununla birlikte dair bir konu hakkında da her ayrıntıyı ince ayrıntılarına kadar düşünüyor olmak, her ayrıntıyı olabilecek gibi kurguluyor olmaya da örnek verebiliriz. Bununla birlikte çok fazla düşünmek uykusuz kalıyorsak ya da bu durum bizim iştahımızı etkiliyorsa veya bu bizde somatizasyon, mide sorunları ya da baş ağrıları gibi durumları gösteriyorsa bunlar da aslında aşırı düşünmenin belirtilerindendir. Bununla beraber aslında çevremizdeki insanların diyelim ki hoşlanmadığımız özellikleri sonrasında zihnimizde tekrar tekrar kurguluyorsak ya da kaygılandığımız zamanlarda kaygılandığımız şeylere çözüm üretebilmek yerine nedenleri üzerinde çok fazla düşünüyorsak bu da aynı şekilde aşırı düşünmeyi bize ve belirti olarak gösterilebilir. Ve yaşanan olaylarda daha önce mesajlara, maillere, görüşmelere, konuşmalara geri geri dönüp tekrardan onları okuyorsak, onları kontrol ediyorsak bunlar da aşırı düşünmenin belirtilerinden sayabiliriz.
Tamamdır. Peki aşırı düşünmenin bize olumsuz etkileri nelerdir?
Ki aslında aşırı düşünmek hem fiziksel hem zihinsel olarak bize yorgunluk olarak böyle mental olarak kendimizi yorgun hissediyoruz. Çünkü çok fazla düşünüyoruz. Bu da akabinde kaygı ve depresyonu tetikleyebilir. Bununla birlikte sosyal olarak sosyal ortamdan geri çekilme dediğimiz, bununla birlikte aslında kişide özgüvensizlik de oluşturabiliyor. Ve eğer kişi çalışıyorsa veya okulda öğrenci ise veya bir toplumda herhangi bir şekilde çalışıyorsa iş performansını aynı zamanda işteki verimliliğine de bir düşüş olarak yansıyor. Ve tabii ki de akabinde bir ilişki içerisinde arkadaşlarıyla olsun, ailesiyle olsun veya romantik bir ilişki içerisinde problemleri de aşırı düşünme olumsuz olarak etkiliyor.
Tamamdır. Peki overthinking kimlerde daha fazla görülür?
Şimdi şöyle, aslında genel anksiyete bozukluğuna sahip, sosyal anksiyete bozukluğuna sahip ve OKB dediğimiz obsesif kompulsif bozukluğa sahip kişilerde sürekli endişe ve aşırı düşünme eğilimi çok fazla olduğu için bu kişilerde, bu bozukluğa sahip kişilerde aşırı düşünme çok daha fazla gözüküyor.
Aynı zamanda mükemmeliyetçi kişilik özelliklerine sahip olan kişilerde de sürekli olarak ayrıntılara takılıp kalmak, kendilerini sık sık eleştirmek ve her şeyi mükemmel hale getirmeye çalışmak da overthink dediğimiz kısım çok fazla görülüyor. Bununla beraber deneyimler yaşamış kişilerde geçmiş olayları sürekli olarak düşünmek, analiz etmek, overthinking yani aşırı düşünmeyi tetikliyor. Ve kararsızlık yaşayan kişilerde, karar vermekte güçlük çeken kişilerde her seçeneğin çok fazla opsiyonu olduğu için aşırı düşünmeyi görebiliyoruz. Bununla birlikte aslında duygusal olarak hassas olan kişiler, olayları ve duygusal olarak üzerlerine almaya daha yatkın olabiliyorlar. Bu da aslında aşırı düşünme eğilimini arttırıyor. Aslında sadece psikolojik olarak değil, yaratıcı dediğimiz kişiler, mesela yaratıcı düşünmek ve bu tarz süreçlerle ilgilenen kişilerde de düşünceleri ve fikirleri sürekli analiz etmeye çalışmak ve bu perspektifleri bulma eğiliminde olabildikleri için aşırı düşünme, bunlarda da eğilimleri artış gösteriyor. Bununla birlikte aslında aşırı düşünmek herhangi bir kişide görülebilen bir durum. Ve bu yukarıda saydıklarım aslında faktörlerin var. Bu kişilerdeki aşırı düşünmenin daha da güçlenebiliyor. Her bireyin aslında yaşam deneyimleri, kişilik özellikleri ve zihinsel sağlık durumu da aşırı düşünmenin yatkınlığını etkili.
Tamamdır. Aslında benim son sorum aşırı düşünme ile baş edebilmemizin yolları nelerdir?
Şimdi, bu soruya iki cevap vermek istiyorum. İlk önce hani bir psikolog olarak psikolojik anlamda nasıl baş edebiliriz aşırı düşünmeyle? İkincisi aslında bir bakımda çalışarak, adım atarak nasıl türlü yanıtlamak istiyorum. Öncelikle aşırı düşünmeyi yönetmek, azaltmak için farklı psikoterapi türleri var. Öncelikle bilişsel davranış terapiyi örnek verebilirim. Kısaca BDT dediğimiz aslında bilişsel davranış terapide zaten dışarıda biraz ses olabilir. <laughs>
Sorun değil şu an.
Ses geçsin, devam ediyorum. Bilişsel davranış terapide dediğimiz düşüncelerimizi ve düşünce süreçlerimizi anlamak, olumsuz sesim gelmiyor demiş biri. Peki, sesim.
Şu an belki daha net duyulabilir.
Tekrar alıyorum buradan. Bilişsel davranış terapide zaten düşüncelerimizi, düşünce süreçlerimizi anlamak ve olumsuz düşünce kalıplarını tanımlayarak bunları değiştirmek üzerine odaklanıyoruz. O yüzden aşırı düşünmede de aslında terapistle beraber gerçekçi olmayan düşünceleri sorgulayarak alternatif ya da daha dengeli düşünceleri geliştirmeyi öğrenebiliriz. O yüzden aşırı düşünmeyle baş edebilme yönteminde psikolojik olarak terapi sürecinde bilişsel davranış terapi ile aslında baş edebiliriz. Bununla birlikte kabul ve karar terapi dediğimiz bir aslında yardımcı olarak burada düşüncelerle uğraşmanın yerine kabul, farkındalık ve değerlerimize dayalı olarak hareket etmeyi vurgulayan bir ekol. Aşırı düşünmeye takılı kalmak yerine anı yaşamaya, kabul etmeye ve zihni sakinleştirmeye odaklanır. O yüzden baş edebilme yöntemi olarak bu terapi ekolünde oldukça etkili. Mindfulness tabanlı terapiler dediğimiz, yani zihinsel farkındalık kullanarak da aşırı düşünmeyle baş edebiliriz. Burada aslında zihnin şimdiki anını fark etmeye ve kabul etme becerisini geliştirmeyi hedefliyor. Bu terapi türlerinde aslında aşırı düşünmeyi yönetmek ve düşünce süreçlerini değiştirmek için kullanılan etkili yerler diyebiliriz. Peki, aşırı düşünme döngüsünü hemen kıramayabiliriz. Bu doğruda ilk adımı atıyor olmak da çok önemli. Peki burada kendi içsel çabamız olarak neler yapabiliriz diye soracak olursanız, aslında ilk önce aşırı düşünmeyi tetikleyen tespiti yapabiliyor olmak. Bunu peki nasıl yapacağız? Aslında birazcık farkındalık ve dikkat ile aşırı düşünmeyi kontrol altına almak önemli bir başlangıç olarak sayabiliriz. Aşırı düşünmeyi çok sık yapıyoruz ve onu sergilemeye başladığımız anda bir duralım. Şu anda aklımdan neler geçiyor? Hangi duyguları hissediyorum? Bunları yere not alabiliriz. Yani aslında aşırı düşünmemizi tetikleyen anlara dair farkındalığınızı artırabilirsiniz. Ve daha sonra benzer bir durum içerisinde bulunduğunuzda ise aşırı düşünme davranışını sergilememek için kullanabileceğiniz stratejileri uygulamak için hazır bir halde olabilirsiniz. Yani şöyle yapabiliriz. Bu konuda öncelikle aşırı düşünmeye başladığınız anda farkında olduğunuz durumda o anda neyi düşündüğünüzü ve hangi duygular, öfke mi, sinirlilik mi, heyecan mı, o duyguyu yakalayıp bir yere not almanızı istiyorum. Bu durumda da aşırı düşünmeyi tetikleyen tespiti yapmak.
Bunu da ikinci olarak baş etme yöntemi olarak kasıtlı dikkat dağıtmak diyebiliriz. Aslında yapılan çalışmalarda dikkati dağıtmanın aşırı düşünmeyle mücadele ederken çok fazla faydalı olduğu gösterilmiştir. Dikkatimizi dağıtmak için aşırı düşünme davranışı sergilediğimizi fark ettiğimiz anda diyelim ki yüzden geri geri yedişer yedişer sayı. Bu bazıları için çok zor olabilir ama bunu çok çeşitlendirebiliriz. Mesela o anda kalmak dediğimiz durumu yapabiliriz. Mesela o anda gördüğün 5 nesneyi say. O anda kokladığın 5 nesneyi say. O anda 5 nesneyi say diyerek aslında anda kalmaya çalışabiliriz. Bu da aslında aşırı düşünmeyi bir bakıma dikkatini dağıtarak o andan birazcık uzaklaşmamıza sebep olabilir. Bununla birlikte aslında nefes egzersizleri yapabiliyor olmak da aşırı düşünmeyi bir tık engel. Mesela geleceğe yönelik kaygılarımızın aşırı düşünme davranışımızı tetikliyorsa bu durumda kaygılarımızı hafifletebiliyor olmak için nefes egzersizleri yapmayı deneyebilirsiniz. Bunun için de bir nefes alarak birkaç saniye derin nefesinizi tutarak sonra da birkaç saniye yavaş yavaş o derin nefesi vererek aslında kaygımızı azaltabiliriz. Aynı zamanda aşırı düşünmeyi de biraz daha olsun bizi kaygılandırmasını etkileyebiliriz. Bununla birlikte aslında birçok danışanıma da ödev verdiğim erteleme ödevi. Düşünmeyi erteleme ödevi verebilirsiniz. Yani gün içerisinde eğer aşırı düşünme birçok uzun süre vaktinizi alıyorsa gün içerisinde belirli bir saat belirleyin ve deyin ki ben bu düşünceyi bu saat aralığında düşüneceğim. Yani aslında böylelikle erteliyorsunuz ve bu da aşırı başa çıkabilmenin güzel ve sonucu olarak da aslında uzman desteği alabiliyor olmak da bizler için çok önemli. Diyelim ki aşırı düşünme üstünden gelmek için her şeyi yaptınız, her şeyi denediniz ve ya da her şeyi yaptığınıza inanıyorsunuz. Lakin hala şekilde gündelik hayatınızı ciddi bir anlamda etki ediyor. Sizi uykusuz bırakıyor, iştahsız bırakıyor, işteki verimliliğinizi azaltıyor. Böyle bir durum mutlaka uzman desteği alıyor olmak gerçekten çok önemli. Şimdi genelde evet hepimiz aşırı düşünüyoruz ya da sık sık düşündüğümüz, kafa yorduğumuz olaylar hayatımızda olabiliyor. Peki fazla düşündüğümüze dair mesela 10 tane size işaret veriyor olsam, yani şu anda katılımcılarımızdan kendilerini bir yoklamalarını istiyorum. Şimdi saydığım özelliklerde bakalım kaç tane evet ben de bunları yaşıyorum diyebileceksiniz. Şimdi ben biraz daha yapacağım. Lütfen Biraz daha interaktif gidelim bu konuda. Bakalım kaç kişi bu maddelerden kaçını yaşıyor? Şimdi geçmişte yaşamış olduğu ve utanç verici anıları sürekli düşünerek o anı tekrar yaşıyormuş gibi hissetmek. Devam ediyorum. Sık sık sesli bir şekilde kendinle konuşuyor olmak. Fazla düşünmekten uyuyamamak. Keşke cümleleri sık sık kullanmak. Keşke böyle olsaydı, keşke ya da böyle olmasaydı gibi. Daha önceki diyaloglarınızı değiştirip tekrardan farklı bir diyalog kurmak. Birilerinin hoşuna gitmeyen hareketlerini kafamızda sürekli canlandırmak. Kendimizi sosyal çevremizden izole etmeye çalışmak ve dünyada gelecek veya geçmişe sıkılı olarak yaşamak. Peki kontrolümüzün altında olmayan sürekli düşünmek. Kaygılanıp endişe şeyleri sürekli zihnimizdeyse bir çıkış yolu aramaktansa sadece bu sebeplere odaklanmak. Neden böyle oldu? Niye böyle oldu? Gibi. Ve sık sık geçmiş mesaj veya mailleri kontrol ediyor olmak ve tekrar tekrar bunları okumak. Eğer takip edebilen olduysa bakalım kaçı bunları yaşıyor. Tabii paylaşmak istemiyorsanız orası ayrı. Lakin şu anda 10 tane madde saydım size ve bu aşırı düşünmenin yani overthinking'in genel olarak özellikleri ve belirtileri. Evet, 10'da 10 geldi. <laughs> Yani genel olarak overthinking yani aşırı düşünmek değineceğimiz kısımlar bu kadardı. Olan var alabilirim. Yukarıda bir soru vardı ama yanıtlamış oldum.
Şeyma Hocam sanırım sizden. Şeyma Kacar Hocam İstanbul Kliniğimizde aktif olarak şu an psikoterapi alıyor. Dilerseniz İstanbul Kliniğimize iletişime geçerek ulaşabilirsiniz diyebilirim sanıyorum.
Evet, Volkan Bey 10'da 2 taşıyormuş. Daha doğrusu. Bu arada alakalı sorularınız varsa yanıtlayabilirim. Değinmemi istediğiniz bir konu sorunuz varsa onu da yanıtlayabilirim.
Katılımcılarımız yeni geldi. Belki <laughs> sorularımız bitti. Olsun, hoş geldin hanım yine de.
Belki overthinking ile ilgili sormak istedikleri soru vardır. Onları cevaplayabilirsin. Varsa şayet.
Bakalım. Sorularımız.
Sanıyorum yok.
Evet. O halde çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için, katıldığınız için teşekkür ederim Yaren sana da ayrıca.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok keyifliydi benim için de. Ağzına sağlık.
Umarım izleyen kişilere aktarım yapabilmişizdir. Belki sonrasında da sormak istediği sorular varsa severek yanıtlarız. Rica ederim.
Tamamdır. O halde iyi akşamlar diyorum herkese diyorum. Ve yavaşça kapatıyorum.
İyi akşamlar. İyi akşamlar herkese.